Merhaba arkadaşlar. Ee, genellikle en çok yaptığım işlem bağlama işlemi. Ee, bu büyü falan değil. Sadece e, kavuşamayan, aralarında engel olan insanlar, e, konuşanlar ya da işte olumsuz konularla ilgili tedirgin olan. Mesela diyor ki işte bir aydır, beş aydır, iki senedir görüşmüyorum, konuşmuyorum ama onu istiyorum, birbirimizi seviyoruz diyen insanlar. Biz e, anne baba isimlerini alıyoruz çiftlerin. İşte ikisinin de ismini de alıyoruz. İşte diyelim e, Ayşe ile işte Ömer. Böyle ismini alıyoruz ve biz e, bu iki insanın e, isminle beraber kırk bir düğüm atıyoruz. Burada kırk bir düğüm. Birinci düğümle ilgili e, duamız var. İkinci düğümle ilgili de e, kendilerinin ismini zikrediyoruz. Böyle tekli rakam. Şimdi e, dua için e, kırk bir düğüm yapıyoruz. kırk bir düğüm. Ve bu duada anne baba adını alıyoruz. E, çiftin hangisi istiyorsa tabii biri talep ediyor. Biz karşıdaki insanla beraber onun duasını yapıyoruz. E, isimlerini anne baba adlarını da alıyoruz. kırk bir düğüm atıyoruz. E, başlarken de görüntülü arıyoruz. Kendini e, görüyoruz. Enerjimizi alıyoruz. İzin alıyoruz. Müsaade alıyoruz. Şöyle diyoruz. Diyoruz ki siz e, bu konuyla ilgili, e, ilgili bize e, vekil veriyor musunuz? Yani o da evet diyor. Ben de bunu kırk bir düğümle beraber okuyorum. Yani başlıyoruz ve e, geceden sonra dualarımızı genelde yapıyoruz. on iki bir, beşe kadar, sabaha kadar dualarımız olduğu zaman bunları ezana kadar biz yapıyoruz. Yalnız tek e, kimse olmadığı bir yerde sakin bir şekilde yap. E, e, gündüzleri çok aranıyoruz. Biz dua ederken asla yerimizden kalkmıyoruz. Abdestimiz var. Dua ediyoruz. Ondan sonra duaya kendimizi veriyoruz. O bizim Rabbimle aramızda olan bir şey. kırk bir düğüm atana kadar e, bir tekli rakamlarda biz dualarımızı okuyoruz burada. yedi dua oluyor. Mesela Ayetel Kürsi yedi kere, Fatiha yedi kere, böyle Feleği Nas'ı falan. Bütün duaları, bildiğimiz duayı okuyoruz. Yani bildiğimiz dua derken biz bunu yaparken bize özgü dualarla ilgili e, yapıyoruz. Ve e, kesinlikle diyor e, bu düğümü de bitirdikten sonra ertesi gün mutlaka müşteriyi arıyoruz. Ve biz bunu yaptık, Allah kabul etsin diye bir de Fatiha ile aminleyip e, bir de e, kendinle ilgili e, görüşüyoruz, birebir enerjiyi veriyoruz. Ve biz bunu e, Evet, yaptığımız bu işlemi, bu düğümü size kargoladıktan sonra siz bunu kesinlikle saklayacaksınız. Zaten biz bu kırk bir düğüm yaptıktan sonra kesinlikle uçlarını yandırıyoruz. İki insanın birbirine e, ilgi duyması için ve kesinlikle düğüm açılmaz. Düğüm açılmadığı sürece etkilidir. Ve e, kırk gün boyunca da bunlar bir araya gelip konuşurlar, görüşürler, mutlaka olumlu sonuç alırlar. Biz şunu söylüyoruz, e, bugün de mesela olumlu bir cevap geldi. E, kesinlikle e, ben diyorum ki kim ne yapıyor bilemem ama biz sadece dua ediyoruz. Duayı e, sizler için ediyoruz ve duaların e, kesin sonuç verdiğini biliyoruz. Buradan eminiz. Kimse benim dualarımı ya da kimse benim e, içimi, şeyimi bilemez. Çok soru sorarlar ama nedenini, sonucunu asla kimse. Evet arkadaşlar, şimdi şunu iddia ediyorum, altmış yaşındayım. kırk yıldır bunu yapıyorum. İddia ediyorum, ne bir hoca, ne bir e, böyle işte üfürük tüfürük yapan şeyler asla elime su dökemez. Dünyanın en iyi hocasını getirin, dünyanın en iyi medyumunu getirin. Benim gibi bakım, benim gibi işlem yapan yok. Ben bunu iddia ediyorum. Hadi hodri meydan.